Arkadaşlar ben Korsan Taksici Faruk. <laughs> Yeni kanalımdan tekrar merhaba. Bu kanaldan yürümeye başlayacağız. Bakalım eski <laughs> arkadaşlar buraya geliyor mu bilmiyorum da öteki kanalın şifresini, mail adresini hepsini unutmuşum ben. Ee, şifre unuttum yapıyorum. Maile gidiyor da mail nereye gidiyor bilmiyorum. Artık o kaldı. İnşallah bunda sıkıntı çıkmaz. Şimdi şeyi sormuşsunuz. Bodrum'da niye çalışmıyorsun? Ya şimdi korsan durağı, durakları bazı yerler sıkıntılı oluyor. E şimdi gideceğim bilmiyorum. Araştırmayla da olmuyor. Bazı arkadaşlar diyor bak diyor bu durak çok güzel gir diyor. Eski çalıştığım durak gibi. E sonradan adamlar bozdu. En baştan da bozukmuşlar da biz farkında değilmişiz. Ondan dolayı gerek duymuyorum. Bir de bilmediğim yerler. Üstüne gideceğim oraya. Adamlar barınacak yer veriyorlar. E gideceğiz. Koğuşta kalıyor gibi kalacağız. Tamam, o şekilde de kalabilirler. Eyvallah. O şekilde yaşayan insanlar var. Onlara saygım sonsuz. Yalnız rahatımı bırakıp rahatımı bozmak pek istemiyorum. Bodrum'da fiyatlar da yüksekmiş falan ama ne bileyim pek istemiyorum. Bir de Türkbükü'nde taksiciler fena saldırıyorlar. Gerçekten çok fena kolluyorlar. Hatta Uber'cilere de saldırmışlardı. Haberleri çıkmıştı. Uber'ciler biz Uber'ci değiliz, turizmciyiz falan demişlerdi de. Hani şöyle, şimdi İstanbul'da taksici seni gördü diyelim. Korsan olduğunu anladı. O ara işi vardı. Sen gittin. Yarın gün seni görünce şey yapmaz veya da arabanın plakasını kenara yazıp vay efendim ben bunu görürsem arabasının camının çerçevesini patlatayım diye düşünmez. Ama Bodrum'dakiler öyle değil. Demek ki biraz fazla boş zamanları var. Hani Uber aracını park halindeyken camını, çerçevesini e bir görseniz rezil etmişlerdi arabayı. Onun için pek gerek duymuyorum. Hani bir de şeyi soruyordunuz siz. Para vermeden kaçanlar oluyor mu falan filan, oldu oldu. Hadi merakınız gidersin, o da oldu. Bir tanesini hani adı, adı aklıma geldikçe sinirlerim bozuluyor. Ümraniye'den aldım. Aksaray'a götürüyorum. Aksaray'a geldik. Bagajda bir çantası vardı. Abi çanta kalsın dedi. Dükkandan para alıp geleceğim dedi. İyi dedim, git al gel. Güven sağlamaya çalışıyor. Tam da arkamda trafik polisi duruyor. Şimdi sivil trafikçi değil de trafik polisi. Bir sıkıntı çıksa yani başıma iş alacağım. Geri geldi, ya abi ben dedi paramı falan filan unutmuşum. Sen I B A N at dedi. Kolundan bir saati çıkardı verdi. Dedi ki saatim sende kalsın dedi. Zaten beş bin liralık saat. Ben sana paranı hesabına atınca bana kuryeyle yollarsın. Ya yemedim aslında. Çünkü kimse iki yüz lira için beş bin lirasını ipotek etmez. Yapmaz kimse. Şöyle baktım suratına tip tip. Kafamı çevirdim. İyi dedim, aldım.
Baktım, e, internetten baktım şeye, e, saatin fiyatına üç yüz dört yüz liralık bir saat. Yazdım mesaj, senin yaptığın iş değil, adamlık değil falan filan dedim. Adam şey dedi, hesabıma E F T geçmiş, bak paranı yatırdım falan dedi. Aa dedim, ya dedim mahcup oldum ama yine de şey yapmadım hani. Dedim kardeşim senin verdiğin parayla biz mazot alıyoruz. Bak E F T yapmışsın, pazartesi gününe kadar bekleyeceğim. İyi, hakkını helal et dedi. E F T'yi iptal etmiş. Yani anlayacağınız para gitti. Oluyor arkadaşlar, şimdi ben orada desem yok benim paramı vereceğim edeceğim falan desem arkada polis var. Ne yapacaksın? Adam bir de dükkanın konumunu atmış bana, ya bir sıkıntı çıkarsa olursa gel. E ben ne yapacağım şimdi gidip de dükkanını mı basacağım adamın iki yüz lira için? Aksaray'da bir dükkan. Vallahi arada oluyor. Ta-, ticari taksicilerin de başına çok geliyordur. Hatta görüp şahit olduğum bile olmuştur. Yani inşallah böyle tatsız olaylar olmaz. İnşallah güzel güzel şeyler anlatırım size. E ne güzel şey oldu. Ne oldu? Oluyordur inşallah bir şeyler. <laughs> Aklıma geldikçe anlatırım. Siz yokken neler olmuştu? Ya sürekli böyle gün içinde kafamda kuruyorum, akşam oluyor unutuyorum. Bir not defteri yapacağım kendime, yazıp yazıp akşamları tekrar anlatacağım size yani. Yazıp akşamları kayda geçireceğim. Ee, bir ara Trendyol'a falan niye çalışmak iste-, istemiyorsun dediler. Hani yazanlar oldu ki arkadaşlar Trendyol falan bunlar paket işi. Paket servis işi, tamam o da yapılır da. Yani direkt o işe şey olmam lazım. Konsantre olmam lazım ve o yol kapalı değilmiş ya. Tek şeride düşürmüşler. Ben de geri dönüyorum ya. <laughs> Neyse şuradan binelim. Neyse arkadaşlar, bana bir e, Messenger'dan bir mesaj geldi. E, sormak istediğiniz şeyler olsa yorumlarda yazın. Ben de aklıma gel gelince anlatacağım. Hepinize iyi günler.